Tarihi Kentler Birliği'nin iki bin yirmi iki Meclis Olağan birinci toplantısı Kahramanmaraş'ta düzenlendi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde meclis toplantı salonunda yapılan toplantıda konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Tarihi Kentler Birliği'nin önemine işaret etti.
Artık Türkiye'nin dört bir yanında sadece kamuya ait eski eserler değil, sivil mimarlık eserleri de çok güzel restorasyon örnekleriyle yeniden hayat bulmaktadır. Bu yenileme modeli şehirlerimizin kaybolan ustalarının yeniden ortaya çıkaracağını da düşünüyorum. Bu nedenle usta yetiştirilmesini desteklememiz gerektiğini de ifade ediyorum. Ayrıca eski eser restorasyonlarında sokak ve mahalle planlaması sorunu da çözmemizde bu sürece çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Zamanla terk edilen bu eserlere yeni hayat tarzlarının standartlarının uyumlanabilmesi ve mahalle bazlı bir rehabilitasyon ortaya koyabilmemizin önemli olduğunu düşünüyorum. Ticaret, turizm, kültür, sanat aktivitelerin yanında mümkün olduğunca konut olarak kullanımlarını da teşvik etmeliyiz. Özellikle organik malzeme ile inşa edilen bu sağlıklı evlerde yaşamak isteyenlerin önlerini açmalı ve yönlendirme yapmalıyız. Özellikle pandemi sonrası müstakil hayatı tercih etmek isteyenlere bahçelerinde kendi üretimlerini yapabilecekleri, organik malzeme ile inşa edilmiş ve ısı yalıtımı ve diğer unsurlar ile birlikte yeşil bina sertifikalı bu evleri alternatif olarak sunmamız gerektiğini düşünüyorum.
Toplantının ardından Tarihi Kentler Birliği tarafından Anadolu coğrafyasında müzeleri özendirmek ve geliştirmek amacıyla yapılan müze özendirme yarışmasına başvuran belediyelere ödülleri takdim edildi. on beş belediyenin on yedi müzeyle başvurduğu yarışmada jüri özel ödülüne Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin Kent Müzesi layık görüldü.